Yemek şablonumdan herkese yeniden merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıklarının en önemlisi mutfağımızın baş tacı, yemeklerimizin tadı, tuzu, rengi, domates salçası yapımını paylaşacağım. En doğal yöntemle kaynatmadan güneşte bekleterek ev yapımı domates salçası nasıl yapılır, kaç gün bekletilir, aşamaları nelerdir, yıllarca kalsa bile beyazlanıp küflenmeden nasıl muhafaza edilir, tüm püf noktalarıyla birlikte bu videoda sizlerle paylaşacağım. İzleyen herkese iyi seyirler. Burada 25 kilo tarla domatesi var. Öncelikle tertemiz yıkadım. Alırken kırmızı ve tarla domatesi olmasına özen gösterin. Kışın zaten yeterince ilaçlı sera sebzesi yiyoruz. Her birini gelişi güzel irili ufaklı kestim. Ne kadar ufak doğrarsanız erken yumuşar ve çok beklemesine gerek kalmaz. Sonra temiz, ağzı kapaklı bir kaba dolduralım. Arada bir bastırarak yerleştirip ağzını sıkıca kapatalım. Cam kavanoz olursa daha iyi olur. Bendeki imkanlar buydu. Buradan çıkan suyu kesinlikle dökmüyorum. Buzdolabı poşetlerine katıp daha sonra yemeklerde, çorbalarda, özellikle çiğ köfte yoğururken kullanıyorum. Seviyorsanız biraz tuz atıp meyve suyu gibi de içebilirsiniz. Doğrama ve doldurma işlemi bittikten sonra güneşini çok iyi alacak şekilde balkona koydum. Yumuşayıp sulanması için bekleteceğim. Bakın bu ikinci gün bayağı sulandı. Şöyle yakından göstereyim size. Ve sürekli döndürüyorum ki her yerini güneş görüp yumuşasın. Eğer yeterince güneşini almazsa yumuşayıp sulanmaz. Bu üçüncü gün gördüğünüz gibi tam da olması gerektiği gibi sulandı bakın. Bu sarı suyu döküyoruz. Bu lazım değil çünkü. Bir yandan robotta geçirirken geri kalanı da suyu süzülmesi için domatesi süzgece koydum. Zaten 3 günde yeterince yumuşacık oldu. Direkt elinizde de ezebilirsiniz. Ama ben daha hızlı ve kolay olsun diye robottan geçirdim. Ve sonra listire döküp sadece posası kalıncaya kadar suyunu iyice süzdüm.
Hepsini süzgeçten geçirdim. Bitti. Bu suyu kesinlikle dökmüyorum. Posayı da atmıyorum. Bunu da güneşte kurutup robottan geçireceğim. Genişçe bir kabın içine listiri koydum ve böyle hiç kullanmadığım yastık yüzünü kese olarak kullanacağım. Eğer sizin de evde kese yoksa böyle yapabilirsiniz. Suyu bu şekilde daha hızlı süzülüyor. Hepsini doldurdum, bitti. İlk süzülen suyunu hemen döktüm. Öyle bir gece kaldı. 6 saat sonra falan balkona bir düzenek hazırlayıp astım daha çabuk süzülsün diye. Ve sabaha sudan eser kalmamıştı. Kesenin en son halini tepsiye dökerken kameram çekmemiş, çektiğini sanmıştım. Hemen güneşe tepsiye serip kuruması için bıraktım ve ara ara sürekli karıştırdım. Eğer karıştırmazsanız her yeri eşit bir şekilde kurumaz. Güneşin yönüne göre değiştirip bol bol karıştıralım. Çıkan posasını da serip kuruttum ki onu da değerlendirebilmek için. Bu ikinci gün epeyce nemi gitti. Bu da üçüncü gün artık salçam oldu. Tam bir macun kıvamında. Kesinlikle cıvık veya nemli kalmaması gerekiyor. Güneşini iyi almaz, kurumazsa çok kısa bir süre sonra küflenip bozulduğunu göreceksiniz. Gerekirse bırakın bir gün fazla kalsın güneşte, hiçbir zararı olmaz, tam tersi faydası olur. Güneşte kalmasının faydası mı olur demeyin. Tabii ki de olur. Kışın yediğimiz domates veya diğer sebzelerin tadı yazın yediğimiz tarla sebzesinin tadı gibi olmuyorsa bunun sebebi yeterince güneşini almadığı içindir. Durum böyle olunca kışın yetişen sebzelerin olgunlaşmış ve ermiş gibi göstermek için bol tarım ilacı kullanılır.
Şöyle yakından nasıl özlü olduğunu size göstereceğim. Kaşıkla bastırarak anca ezebiliyorum. Tam bir macun kıvamında. Salçanız böyle özlü olmazsa çok uzun ömürlü olmaz. Bakın kepçemden düşmüyor. Gayet özlü. Ben bir yemek kaşığı ince kaya tuzu attım. Tadına bakıp sonra yarım kaşık daha attım. Tuzu biraz belirgin olması gerekiyor. Az olursa küflenme yapabilir. Nasıl ki turşu tuz ve sirke sayesinde bozulmayıp uzun ömürlü kalıyorsa salçada da belirgin tuz olması çok önemli. Kuruyan posayı da robottan geçirip listirde eledim. Aynı kırmızı toz biber gibi oldu. Ne suyunu ne çıkan posasını hiçbir şeyini döküp ziyan etmeden hepsini değerlendirdim. Yemeklerde ve çorbalarda mis gibi kullanacağım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Salçanızı kavanoza koyarken hava almayacak şekilde iyice bastırarak yerleştirin. Ve üstüne bir yemek kaşığı zeytinyağı veya ayçiçek yağı döküp kapatın. Uzun ömürlü kalmasını ve beyazlık oluşmamasını sağlayacaktır. Salçanın en doğal yapım hali budur. Biz çocukluğumuzdan beri hep bu yöntemle yaparız. Kaynatarak yapılanla güneş görmüş salçanın tadı kesinlikle aynı değildir. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip sosyal medyada paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.